Evet, her şeyden önce bütün partiler raporlarını sundular ve bütün partilerin raporlarına baktığımızda öncelikle şunu söyleyebilirim ki Kürt meselesinin tarihsel ve siyasal boyutları yeterince hala kavranamamış gözüküyor. Özellikle geride bırakılan onlarca yıllık süren bir çatışma döneminden çıkarken bütün meselenin boyutlarının ele alındığı ve bu meselede özellikle son 27 Şubat'tan bugüne yaşananlar ölçeğinde bir değerlendirme yapıldığı ve buradan hareketle bir rapor hazırlandığını söylemek maalesef zor. Genellikle baktığımızda hem Adalet ve Kalkınma Partisi'nde hem de diğer partilerde çok meselenin silah bırakma ve silah bırakanlara dair bir kendi yaklaşımlarınca bir düzenlemeyle sınırlı kaldığını söyleyebiliriz. Evet, Kürt meselesinin çözümü olsun diyenler var. Kürt meselesini hiç zikretmeyenler var. Ama Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bir iktidar partisi olarak çok daha kapsamlı, meseleyi çok daha doğru bir yerden ele alıp çözüm üreten bir yaklaşımını beklerdik açıkçası. Milliyetçi Hareket Partisi olsun, Adalet ve Kalkınma Partisi olsun, Cumhuriyet Halk Partisi olsun, bütün partilerin her şeyden önce meselenin çok boyutlu, tarihsel arka planı ve son yaşanan gelişmeleri yeterince değerlendirebildiklerini bu rapor özelinde söylemek çok olanaklı değil. Bir kere her şeyden önce bunu tespit etmek gerekiyor. Adalet ve Kalkınma Partisi özeline baktığımızda teyitli bir rapor diyebiliriz. Yani teyite muhtaç, teyit dediğim şey şu, bir kere atılacak her adımı belli bir koşula bağlayan, bütünlüklü ele alan bir yerden değil, işte silah bırakılma meselesini önceleyen, bırakılan silaha bağlı olarak da yapılacak düzenlemeler sınırında konuşan bir rapor. Evet, bir süreçtir, bir prosesin işlemesi için gerekli adımlar ve bu adımlara bağlı olarak gelişmeler önemlidir ama her adımın nedenle kapsamlı, etkili olacağını da hesaba katmak, değerlendirmek gerekirdi.